Ah, sonunda yeni bir eve taşınabileceğim. Bu ev eşyalarım zaten çok da büyük geliyordu bana. Yeni evim mükemmel olacak eminim. Şu eşyalara bak, buzdolabına bak, kafamdan büyük kafamdan. Yani benden bir milyon tane olsa belki anca sığar ya. O kadar büyük bir buzdolabım var. Ah, çok tuvaletim geldi, tuvalete gideyim. Tete bak ya, koskocaman, şuna bak, el yıkama yeri kafamdan büyük. Neyse ya, ama yeter yani, çok fazla büyük burası. Tuvaletini yaptıktan sonra çıktım. Neyse, en iyisi arkadaşlarımdan bir tanesini arayayım. Fış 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 fış. Ah, yeni uyandım. Ne kadar da güzel ama uyanmak. Ne yapsam acaba, ne yapsam? Hmm. Biraz bahçeye çıkayım. Dırr, dırr, dırr. Telefonum çalıyor bakayım. Dırr, dırr. Hah, alo. Efendim? Ya Pisi nasılsın? İyiyim Pelin, sen? Ben de iyiyim. Senden bir şey rica etsem. Tabii. Ay, oturayım ben bir şey ben sandalyede. Ha, ya benim evim çok büyük ya. Hı hı. Ya bana benim boyutumda bir ev alsak, hani ben de çok küçüğüm ya. Olur mu? Tabii olur. Ben o zaman hemen ilanlara bakayım. Tamam. Pisi ilanlara bakar, evi alırlar ve kamyonla götürülür. Cu cu cu, kamyon geldi. Böyle ses mi olur? Neyse, ben evimden bazı eşyalar götürmek istiyorum. Buraya belki yazlık olarak kullanabilirim. Ama çok fazla eşyam var. O yüzden birazını götüreceğim. Peki. Eşyalarını koyar ve kamyon gider. Aa, Pelin hala gelmedi mi? Neyse. Ay, ben de ters girişten girmişim. Neyse, o düz girişten girer. Orası daha güzel görünümlüdür. Aa, canım arkadaşımın yeni evi ne kadar da güzelmiş. Ama onun eşyaları buraya göre çok büyük olur. Yeni eşyalar almak zorunda kalırız. Onları da bahçeye koyarız. Yeni eşyalar için de bir site vardı aslında ama aslında ona bakabilirim. P C P C sitesi. Şaka şaka. Hmm. Eşya sitesi ama adını tam bilmiyorum. Acaba arkadaşım ne zaman gelecek? Halıları da var yani. Halılarını da biz sermek zorunda değiliz. Şezlongu falan da var. Havuzunda bile su var. Ay bu ne su ya. Neyse. Ah, şemsiye de, de ne kadar güzelmiş. Neyse arkadaşım. Wow, yeni evim burası mı? Ne kadar da güzel. Ay, çimenler falan. Aa, merdiven çok da güzelmiş burası. Ah, ne güzelmiş yeni evim benim.
Tık tık tık. Tak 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 tak. Ay arkadaşım gelmiş. Çıngırı mıngır çıngır. Hoş geldin Pelin senin yeni evine. Wow, ne kadar da güzelmiş. Çok sevdim burayı. Aa şezlongu. Mükemmel. Pişu. Dur. O havuzun suyu pis pis. <laughs> Ne? Ya öf, niye belirtmiyorsun bunu pis ya? Şurada güneşleneyim bari. Ters bir şekilde. E ne yapayım, sen cumburlop diye girdin. Neyse, sana yeni eşyalar da alacağız. Bu ev, bu ev aslında eşyalıymış ve adam eşyalarını götürmüş. Ee, adamdan geri getirmesini isteyeceğiz. Senin eşyalarını da belki bahçeye koyarız. Belki hiç kullanmayız. Geri götürürüz. Yok yok, bahçeye koyalım. Peki. Onların gelmesini bekleyeceğim. Pelin'in eşyaları gelir. Aa, havuza düştüm. Ben eşyalara bakayım. Eşyalar çok fazla ve Pelin'e biz bunu işbirliği yapamayız. Belki de Tete'yi ve Kayısı'yı çağırabilirim. Hemen Tete'yi ve Kayısı'yı çağırmam lazım. Pisi Tete ve Kayısı'yı çağırır. Tete ve Kayısı gelir. Bu halı yumuşacık, ne kadar da güzel. Yeni evin ne kadar da güzelmiş Pelin. Teşekkür ederim Tete. Hadi gelin arkadaşlar. Tete. Efendim Kayısı. Sen neden simli bir canlısın? Ya ne bileyim ben ya, onu doğuran kişiye sor. Yani insanlar yapan beni, yapan kişiye sorsana. Ya kavga etmesenize ya. Burada bir sürü eşya var. Tamam Mırnav pisi. Ya iki adımla hitap etmesen, tek bir adımı kullansan ne olur ki? Yani Tete. Ya biraz sessiz olur musun? Bir de Tete demeyi kes. E o senin ismin. Ya sadece tembel hayvanım diye tembel yerine Tete koymuşlar ya. Sen bana tembel de. Peki tembelcim, hadi arkadaşlar gidelim. Ne kadar da daldınız. O eşyaları getirsenize, ben burada şey yapayım. Bahçeyi kuracağız zaten. Bahçesi ne kadar da büyük değil mi Tete? Aynen Kayısı ya, çok sevdim. Neyse arkadaşlar, şimdi ilk önce bununla başlayalım. Bu benim gibi bir kedi için yapılmış bir şey gibi. Bakın ne kadar da rahat rahatlatıyor değil mi? Bu bir sandalye. Görüyoruz herhalde. Türkçe ders anlatmaya gerek yok bize. Bence de. Neyse neyse. Sandalyeyi benim için buraya koyalım. Ben burayı en sevdiğim yer oldu. Diğer tarafa da koyarız. Bir de ön tarafa koyarız. Tamam.
Ön tarafa bence bu ayna ne ya? Bu ayna ne alaka? Pelin, bu aynanın burada ne işi var? Ya boş ver ya. Aynayı nereye koyalım? Geri gönderttirelim mi? Olur. Büyük eşyalar, işe yaramayan eşyalar gönderebilirsiniz. Peki. Ben bunu göndermek için o zaman e, şeyler gitmeden vereyim. Durun kamyoncu abi, dur dur. Geldim. Tamam, devam edelim. Arkadaşlar bu diğer tarafına da önem vermeyiz. Lütfen bir eşya yollar mısınız? Ona göre buraya konulur mu diye bir bakacağım. Yavaş ya, kıracaksınız kızın yatağına, oturma yerini daha doğrusu. Şöyle koyabiliriz. Önden bir bakalım. Çok güzel bir yer gerçekten. Çok güzel. Böylelikle Pelin de ve arkadaşlar her gelen geçene bakabilir biraz. Şöyle yapalım, tamam. Eşyaları hazırlarlar. Ya nerede asıl sizin, senin sipariş ettiğin şeyler? Geldi bile geldi, kapıdan içeri girdi. Ya üstüme hepsi yığınlandı ya. Yapacak bir şey yok. Hadi gel kayısıcı. Geldim teteciğim. Yani tembelcim. Ya arkadaşlar bir saniye. Ben burayı tek başıma yapmak istiyorum. Lütfen çıkar mısınız? Peki. Hı, peki. Ah, ne kadar da güzel yaptım evi. Ama bana göre burası çok büyük bir mekanmış. Ben en iyisi bahçeye çıkayım. Pelin gelebilirsin. Hı. Mükemmel yeni evim, mükemmel. Up up up. Zıplanması çok güzel. Hmm. Aman kız uyuyakalmış. Bakayım. Ha, uyumuş. Biz de hadi gidelim. Aynen. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.